2025 AYT türev sorusu. N bir pozitif tam sayı ve a sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere derecesi n, baş katsayısı a olan bir polinom fonksiyonu için şöyle iki eşitlik vermiş. Buna göre a n çarpımı kaçtır? Şimdi baş katsayısı a, derecesi n olan bir fonksiyonu yazmaya çalışalım. Fx eşittir baş katsayısı a, derecesi n. Ben fx fonksiyonunu tek terimli olarak sadece bu şekilde yazabilir miyim? A çarpı x üzeri n olarak yazabilir miyim? Evet. Neden? Şartlarımı sağlıyor. Şu an baş katsayısı a mı? Evet, a. Derecesi n mi? Evet, n. O zaman fonksiyonu en sade haliyle işleme soksak daha kafamız karışmaz o anlamda. Şimdi fx fonksiyonu için demiş ki fx'in önce küpünü al, sonra türevini al. Peki fx'in biz küpünü alırsak ne olur? Burası şuranın küpünü aldığımızı düşünün. Burası a küp çarpı üstün üstü çarpılır x üzeri 3n olmaz mı? Evet. Tamam. O zaman sonra bunun türevini al demiş. Bunun türevini herkes alabilir. X işte bunun türevi. Kaç gelecek? Üst başa düşer. A3 çarpı üst başa düşer. 3n çarpı üstü bir azalt. 3n eksi 1. Şu an bu şekilde bulduk bu sol tarafa. Tamam. Sağ tarafa gelelim hemen. Şuraları siliyorum. Demiş ki önce fx'in türevini al, sonra bunun dördüncü kuvvetini al. Fx'in türevini nasıl alırım? Şuraya alayım ben. Fx'in türevi dedim ki f türev x kaça eşit? Üst başa düşer. Katsayı yazdım. Sonra üst başa düşer. Sonra üstü bir azaltım. Bu değil mi? Evet. İşte bunun nesini al? Dördüncü kuvvetini al diyor bana. O da kaç olur? A üzeri 4 olur. Çarpı n üzeri 4 olur. Bir de üstün üstü çarpılır. X üzeri 4n eksi 4 olur değil mi? 4 ile n eksi 1'i çarptım. İşte bana demiş ki bu ikisi sağdaki ve bu ikisi bu soldaki birbirine eşit olacak. Eşitleyelim o zaman. A üzeri 4 çarpı n üzeri 4 çarpı x üzeri 4 n eksi 4 neye eşit? A üzeri 3 çarpı 3n çarpı x üzeri 3n eksi 1. Bilmem gereken en önemli şey iki polinomun eşitliği. Bu iki polinom eşitse muhakkak x'in dereceleri birbirine eşit olmalı. Yani 4n eksi 4 bunun derecesi 3n eksi 1'e eşit olacak. Atalım bunu. N buradan ne gelir? 3 gelir. Tamam. N'i 3 bulduk mu? Evet. A'yı bulmak çok kolay. Dereceler birbirine eşitse bunların katsayıları da muhakkak birbirine eşit. A küp buradaki A üzeri 4'ten 3'ünü götürdü. Şurası 1 kaldı. Tamam mı? A buradaki n de buradan bir tane götürdü. N üzeri 4'ten n üzeri 3 kaldı. Yani a çarpı n üzeri 3 kaça eşit? Burada sadece 3 kaldı. Ben n'i biliyor muyum? Evet, 3. 3'ün küpü 27. A çarpı 27 şöyle kaça eşitmiş? 3'e eşitmiş. A buradan 3 bölü 27 yani 1 bölü 9'a eşit olur mu? Evet. A ile n'nin çarpımını istemiş. Cevabı 1 bölü 3 olarak bulur muyum? Evet.